Şimdi fonksiyon sorularına devam. <clears throat> Güzel fonksiyon soruları çözeceğiz. Evet, bu okuduğumu anlıyorum sorusu. Yukarıda birim kare benim yanımda. Yukarıda birim karelerden oluşan koordinat üzerinde merdivenin bir yandan görünüşü modellenmiştir. Peki. Buna göre bir fonksiyon tanımlıyor şimdi ve diyor ki fk y eşittir k doğrusu üstünde kalan taralı bölgenin alanı altında kalan oranı. Peki. Şimdi bakalım. F3. F3 dediğimizde artık k 3 oldu. Yani y eşittir 3 doğrusu oldu. Y eşittir 3 doğrusunu çiziyorum. Bunun üstünde ve altında kalan bölgelere bakacağım şimdi. Üst tarafına bakıyorum. 6 birim karelik bir şey var. Alt tarafına bakıyorum. 2, 4, 6, 11, 16. 15. Dikkat sayına. Heh, tamam. Dolayısıyla ne demişti? Üstündekinin altındakine oranı üstte 6, altta 15, 6 bölü 15. Biraz da sadeleştiriyorum. <clears throat> 2 bölü 5'miş F3. Şimdi gelelim F4'e. Artık y eşittir 4 doğrusu çizeceğiz. Y eşittir 4 doğrusunu da çiziyorum. Üstte kalana bakıyorum. 3 birim kare kalmış. Altta kalana bakıyorum. Önce 15 değil mi? 3 tane daha eklendi. 18. Üsttekinin alttakine oranı diyor yine. 3 bölü 18 yani 1 bölü 6. 2 bölü 5'i 1 bölü 6'ya böldüğümüzde 12 bölü 5 diyoruz. Tamamen okuduğunu anlama sorusu aslında. Hiçbir olayı yok. Şimdi bir bileşke fonksiyon sorusu. Çıkmış sorunun benzeri. Elimizde neler var bakalım. Bir fx eğrisi var, bir gx eğrisi var ve bir y eşittir x bölü 2 doğrusu var. A noktasına gitmemizi istiyor. Adım adım A noktasına gideceğiz. Şimdi A noktasına gitmek için önce A noktasının apsisini bilmem lazım. Ve bu apsisi bilmem için bu noktadaki ordinatı, yani aslında B'den yola çıkıyoruz şimdi. B, apsis. Gidiyorum yerine koyuyorum. Nerede koyuyorum yerine? GX'te yerine koyuyorum. GX'e yerine koyduğumuz zaman burası G, B değerini alıyor. GB aynı zamanda bu y eşittir x bölü 2 doğrusunun üzerinde. O zaman buradaki apsis neymiş? <clears throat> 2'ye böldüğümde GB geleceğine göre burası 2GB'ymiş. Ve artık soru bitti. Gidiyoruz 2GB'yi A noktasında yerleştiriyorum. Kime koyuyorum? Fx'e koyuyorum. Gittim F'e 2 tane GB yazdım. İşte A noktasının ordinatı geldi. Cevap Denizli. <clears throat> Evet. R'den R'ye içine bir fonksiyon olması için. Bir fonksiyonun içine olması için bizi ilgilendiren küme görüntü kümesidir. Şimdi burada değer kümesine bakıyorum. Değer kümesi reel sayılar. O zaman görüntü kümesi reel sayılardan daha küçük bir küme olmalı. Yani küçük demek güzel değil. Alt kümesi olacak ama birbirine işte örtmeyecekler.
Eşitlik gelmeyecek. Bakalım nasıl yapabiliriz? X'in sıfırdan büyük olduğu yer, ben grafik çizmek taraftarıyım, öbür türlü zor görüyorum çünkü. X'in sıfırdan büyük olduğu yerlerde bir parabol varmış. Parabol x eksenini 1 sıfırda bir de 4'te kesen şöyle bir grafik olacak. Dolayısıyla bu parabolün bir görüntü kümesine bakalım. Tepe noktası 2'de. 2'yi gidiyorum yerine koyuyorum. 2'yi koydum 4 eksi 8'den eksi 4. Zaten şu anda görüntü kümesi eksi 4'ten başladı ve sonsuza kadar gidiyor. Bizim şimdi ikinci parçayı çizerken ki o bir doğru grafiği, o doğruyu çizerken eksi 4'ün aşağılarından başlatmam gerekiyor. Ne kadar aşağısından? M bir tam sayı demiş, tamam. M1 tam, yani eksi 4'ün daha altlarından bir yerden, şuradan başlatacağım. Eğimi de 1 olan bir doğru grafiği çizeceğim ki bakın böylelikle y ekseninde boşta kısım bıraktık. Yani oradaki adamın m dediği şey bir şekilde eksi 4'ten daha küçük olmak zorunda. Burada hemfikir miyiz? M buradan bir yerden başlayacak. M eksi 4'ten küçük olmak zorunda ki boşluk kalsın, örten olmasın, örtemesin, içine olsun. Dolayısıyla m eksi 4'ten küçük tam sayı değeri diyor. Tam sayı da alsa alsa buradan en büyük eksi 5 değerini alabilir. Çok şık soru bence. Çok şık. Bakın böyle baba sorular varsa fonksiyonda grafiğini çizmenizi tavsiye ediyorum. Daha rahat görüyoruz çünkü. Evet, yine bir fonksiyon sorusu. Ha, ötelemeli falan bir şeyler bu. Bakalım. Fx fonksiyonu çiziyor. Tamam, fx burası. Sonra bunu bir takım <laughs> ötelemeler yapmış orada. Hx S dönüştürmüş. Hx de burası. Bu esnada K noktası da K üssüne dönüşmüş. Şimdi bakıyorum abi. K noktasının apsisi burada 1. Burada apsis 5. Demek ki bu fonksiyonu 4 birim sağa öteledi. Ordinatlarına bakıyorum. Ordinat burada 4, burada 6 olmuş. Yani y ekseninde de 2 birim yukarıya ötelenmiş. Ha, yani hx fonksiyonu oluşurken aslında f'i 4 sağa 2 yukarıya ötelemem demek. 4 sağa öteliyorum. Yani fx eksi 4 mü yapmış oluyorum? 2 birim de yukarıya öteliyorum. Artı 2 ekliyorum. Aslında bakın hx fonksiyonu zaten f'in dönüştürülmüş bir hali. Bu soruda önemli olan bence burayı yazmak. Burayı yazdıktan sonra işlem hatası yapmayacaksınız sadece. Geliyorum fx eksi hx'i bu şekilde vermiş ama biz zaten hx'i ne bulduk abi? F x eksi 4 artı 2 bulduk. O ifadeyi birazcık düzenleyeceğim şimdi. Fx eksi, eksiyi buraya dağıtıyorum. Fx eksi 4 Eksi 2 oldu. Eksi 2 diğer tarafa atıyorum. Eşittir x artı 5 diyorum. Bu formattan şimdi çalışacağız. F21'e gitmemiz isteniyor. O zaman ne biliyorum ki? Nereden başlayayım? F'te sadece biz bakın burada F1'in 4 olduğunu biliyoruz. O yüzden de gelip burada x yerine 1 yazmıyorum. Çünkü 1 yazarsam eksi 3 olur burası. Bilmiyorum eksi 3'ü. Buraya yazacağım. X yerine 5 yazıyorum. X yerine 5 yazdığımız zaman F5 eksi F1 eşittir 10. Sonra bu şu götürmeli sorulardan böyle laps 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 götürecek. Götürebilmesi için de ben x'e mesela 6 yazsam F6 eksi F2 olur, hiçbir şey götürmez. X'in arasındaki fark 4 ya, 4'er 4'er arttırarak gideceğim. X'e 9 yazıyorum. F9 eksi F5, şimdi gidiyor. 4. Bir tane daha yazayım. 4 arttırarak yazıyorum. F13 eksi F9 eşittir 13 yazdım 18. Bla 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 bla. Şu anda gidişatı keşfettik. Laps, laps, laps. Oh. Egemenlerden kaldı ya bu. Laps. Gidecek. En son x yerine o zaman kaç yazmam gerekiyor? F21'i bulmak istiyorsam x yerine o zaman 21 yazıyorum ki F21 eksi burası zaten gitmiş olacak. Eşittir. X yerine 21 yazdım. 26. Taraf tarafa toplama işlemini bitirirsek burası buradan bir F21 eksi F1. Bu tarafta şimdi 10, 14, 18 bla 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 26'ya kadar toplamam gerekiyor. O zaman terim toplamı giriyorum. Ne yapıyorum? Son terim artı ilk terim çarpı terim sayısı bölü 2. Terim sayısını yakalayacağım şimdi 21 5 arası. 21'den 5 çıktım 16. 4'er artıyor. 4'e böldüm 4 artı 1 5 terim varmış bu. Lan bir tane daha yazsak zaten arasıymış o. Neyse 5 terim varmış 5 bölü 2. O zaman buradan da 18 90 mı geldi burası? Ayrıca biz F1'in kaç olduğunu biliyorduk. 4. F1 4. Eksi 4 diğer tarafa atıyorum. F21'in buradan 94 olduğunu buluyorum. Çok hoş soru. Orijinalden herhalde bu. Çok güzel. Yani hem ötelemeyi kullanıp hem şu periyodik gidişatı kullanmak. Çok beğendim. Ah, trigonometri. Tamam. Buna sonra devam.